Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tp-link modem isim değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte tp-link modem Wi-Fi ayarlarından isim seçeneğine dokunarak yenisiyle değiştirebilirsiniz. Yani siz tp-link modeminizdeki ismi değiştirmek istiyorsanız yapmanız gereken ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmektir. Yani burada aslında Wi-Fi ayarlarında isim seçeneği gözükecektir. Wi-Fi ismi şeklinde. Bunu düzenle butonuna tıklıyorsunuz. Kalem simgesini ardından yeni ismi yazdıktan sonra kaydet butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Bu sayede tp-link modeminizdeki isim değiştirme işlemini kolaylıkla sağlayabilirsiniz. Ekranda bahsettiğimiz aşamaları teker teker takip ettiğiniz takdirde. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.